Bir takipçimiz için şehit mezarı temizliyoruz.
Bizler bugün burada vatan için canını feda eden kahraman şehitlerimizin mezarlarını temizledik. Onlara karşı olan minnetimizi kelimelerle anlatmak bile mümkün değil. Bu topraklarda huzurla yürüyebiliyorsak, gökyüzüne güvenle bakabiliyorsak, bunun bedelini kanıyla ödeyen şehitlerimiz var. Şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Onlar bizim için en değerli emanetleri bıraktılar. Özgürlüğümüzü. Şehitlik en yüce mertebedir. Bizim görevimiz onları unutmamak ve unutturmamaktır. Her taşın altında bir dua, her mezarın başında bir vefa vardır. Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun. Sizler sayesinde bu vatan ayakta. Neticede şehitler ölmez, bu vatan da bölünmez. Bizler sizlere olan borcumuzu asla ödeyemeyeceğiz. Şehidimizin mezarını temizlerken çok büyük bir özen gösterdik. Büyük kürekler, tırmıklar dahi kullanmak istemedik.
Bakımsız olan şehit mezarımızın mermerlerini de
mermer beyazlatıcısı kimyasal ile temizliyoruz.
Kimyasal maddeyi bir pet şişenin içerisine katarak hiç boş yer kalmayacak şekilde mermerin her tarafını ilaçlıyoruz. Şehidimizin mezarının baş kısmını da komple ilaç ile yıkadıktan sonra süngerler, tel fırçalar yardımıyla mezarın her yerini yıkıyoruz. Bizler ne kadar ona özen göstererek temizlesek de ona ödeyemeyeceğimiz kadar büyük bir borcumuz var. Toprağa kimyasal maddeyi hiç kaçırmadan komple yıkıyoruz. Yıkama işlemlerinden sonra da bir bidon yardımıyla tamamını yıkıyoruz. Elimizden geldiği kadar mermerin üzerindeki kimyasal maddeyi götürdük. Şehidimizin mezarını duruladıktan sonra elimize almış olduğumuz cam kazıyıcılarla reçineleri iyice mezardan çıkarttık. Ardından mezarın toprağında hiç yer kalmayacak şekilde abimle beraber suluyoruz. Mezarın başında ne kadar dua biliyorsak onları da okuyoruz. Ve son olarak da büyük bir saygıyla mezarın temizliğini bitiriyoruz. Şehidimizin mezarını bizler temizlemeden önceki hali bu şekildeyken biz bakımını yaptıktan sonra da bu şekilde oldu. Takip etmeyi ve yorumlar kısmına Allah kabul etsin yazmayı unutmayınız.